Sönmez yıkmayacaktınız ya.
Ah babam, vay garibim vay. Azıcık yatsın yatsın dur. Azıcık.
Öldü lan, durun lan elleme.
Ah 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 ah. İşte geberdi alçak. Nasihat verirsin ha bize.
Kaldır hala.
Hadi biz kaçalım lan.
Ya sikeceğim yapacağınızı şey ya, amına sokarım ya. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Girmeyin hanıma, hepinize de bir tekme kursam var ya yuvarlarım atarım ha. Ayı gibi giriyorsunuz lan.
Kim tuttu lan işi? Kim tuttu lan?
Kim tuttu lan?
Kime ağza giriyor, kime burnuna giriyor.
Sönmez
Söylesen.
Sönmez kim tuttu lan?
Kim tuttu lan sönmez seni? Kim?
Ali ağzımıza burnumuza giriyor, kimi şey diyor.
Manyaklar
Siktir lan ağzına, ben kolundan tuttum lan.
Biz yalandan gidiyoruz şuna lan.
Çevireceğiniz şeyin de şeyi de ya.